Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Öyleyse videoma geçelim. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan sizler için çok güzel, çok özel göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.